Hop yıktı abi. Sakin, sakin. Benden de görünmedi.
Balık mı geldi? Balık mı geldi?
Dikkat etmedim ama bekle. <laughs> Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ben şunu aldım. Ya tripod kapanmış abi. Yok balık değil. Tripod kapanmış.
Benim tripoduna başlayacağım. Lan bunda balık var bunda.
Atrak mı? Sakin ol, sakin ol. Şeye çekme. Dur, çekme o zaman.
Al sen bunu sen çek.
Takar. Bekle abi. Şunu bir yapayım. Sakinliğimizi koruyalım.
Ama bu olta takılmış mı ama? Ne? Baksana. Senin oltan takılmış mı ya?
Hayır kardeşim, takılmamış mı?
Takılı takılı bak. Hem de ne biçim.
Hayır abi.
Bu ucundakiler ne ya? Şey mi? Örümcek ağı ya. Bunda ya balık var ya dibe yaptı.
O balık vuruşuymuş o zaman. Tripod yıkılması değil.
Aynen. Bu deprem olmadı, bir şey olmadı. Var galiba.
O güzel balık, güzel. Başarılı. Bunu şu tarafa almam lazım ama. Bu çok güzel yön veriyor. Kameraya yakınlaşsın abi. Kalamayı sonuna kadar sıktım.
Ay maşallah.
Ama bu beni çok yanlış yerlere götürüyor.
İyi bir balık.
Bu beni buradan çıkartmayacak abi kendini. Oraya, buraya götürüyor. Yapma be. Gel.
Oğuz'um hadi.
Hadi olta kırılacak ama.
Hadi abi alırsın.
Kırılacak abi. Bu sazağa soktu.
Tamam tamam yor biraz, yor biraz yor.
Açıver abi gitsin.
Şeye çıktı da.
Sazaklığa mı girdi?
Sazağa girdi kanca.
Açıver gitsin.
Bu tarafa asıldım asıldım gelmedi. Oraya çekti inadına.
Orada derin değil herhalde.
Bataklık gibi abi ya.
Oradan zor abi bu. Şuraya yönlendirebilseydik.
Yön, işte bütün yönü o verdi. Bana hiçbir şey bırakmadı.
Ha çıkarttın çıkarttın, çıktı hadi.
Dursun bakalım, yorulsun.
Yine bir kilosu var kafada.
Gördün balığı. Balığı görüyorum buradan.
Gel be kral be. Gel be kral be. Saza.
Sazlıkları aç ha. Sopa gibi bir şey yok mu?
Bana şu oltayı tutar mısın abi?
Tamam.
Bataklık resmen.
Ha, orada. Gir abi gir. Bir şey olmaz. Orada bir şey yoktur. Gir gir. Bir adım daha at.
Yok abi direkt batıyor orası.
Kral, dur kral. Dur be, elime kanca batıracağım, dur.
Ay maşallah.
Elime kancayı batırdı da.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben dur şunu koyayım şöyle dur.
Şimdi verelim.
Hayırlı olsun. Bozunu ver.
Evet. Dediğim sisteme geldi abi bak.
Aynen.
Alt büyük boliye. Güzel bir boy. Dur, dur, dur. Dur be oğlum be. Neyse kancadan çıkarayım seni, dur. Ah yordu. Abi yön, inanılmaz yön veriyor.
Verdi verdi.
Ben oraya asılıyorum, o tam tersine asılıyor. İnanılmaz yön verdi yani. Dur paşam. Dur be, elime vallahi kancayı sokacaksın sen benim. Bekle. Kanca yönü nerede?
Aa Oğuz dikkat.
Sokacak kancayı yutmuş resmen. Zarar vermek istemiyorum. Bir dakika paşam dur. <laughs> Oğlum ben hiçbir balıkta
Ama onu çekemiyoruz biliyor musun?
bu kadar uğraşmamıştım lan. Evet. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya <laughs> gerek yok. Neye geldi? Yayda boliye geldi. Büyük boncuğa. Ama bu bizim şeyimize sığmayacak sepete. Nasıl olacak? Aynen sığmadı. <laughs> Bir tık farklı renk nasıl çalıştı görüyor musun abi?
Aynen. Oğuz sen iyi deniyorsun, yapıyorsun bu işi var ya.
Abi deneye deneye. Bu yemi belki 30 kez denedim. Yani belki 30. farklı yemim falandır. Ama muazzam derecede yön verdi. Ben farklı yöne çekmek istedikçe o sazaklıkların içine çekti.
Evet.
Başardı. Ama şükür kıyıya kadar geldi. Kıyıya kadar gelmeyip sazaklara girmiş olsaydı çok daha büyük sıkıntıydı. Şükür çıkardık. Eline emeğine sağlık abi.
Ne demek ya? Sen çıkardın, ben çıkartmadım.
Tabii her yeri çorba etti.
Ama bak ilk ben elime aldığımda anladım bir şey olduğunu.
Çünkü <laughs> güm güm vuruyordu.
Beni zorladı.
Çok güçlü vuruyordu. Ortalama 1,5 kilodan fazladır.
Vardır.
Eline aldın mı?
Yok, almak istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
İşte bu. Tasmaladın. Tamam, sakin. Sakin.
Kaçtı.
İşte
Yok.
Biraz erken davrandın şampiyon. Acık kanca gireydi. Olur böyle vakalar. Devam. Yüksekten çek abi. Yüksekten. Aşağı indirme. Sürekli dola. Sürekli dola.
Var galiba lan.
Varsa bile küçüktür abi o. O spin oltayı ikiye katlaması lazım. Sola gel abi. Sola çek. Sola çek. Sola çek. O sazağa girerse hayatta çıkmaz.
Gel. Var, balık var. Balık var ucunda. Balık girdi oraya. Oo, güzel balık var.
Yine de o kadar tepki vermedi.
Evet, vermedi. Ver tutayım ben şunu. Oh, <laughs> kendisi zaten.
Çıkmaya yer bekliyormuş. Yakışıklı. Bugün üçüncü mü oldu şimdi?
3 oldu. Ama demek ki bu bize doğru yüzdü yine.
Buranın balığının öyle bir özelliği var. Balık vurduktan sonra ilginç bir şekilde üstümüze doğru yüzüyor. Ve balık yok diyorsun otomatikmen. Kıyıya yaklaştıkça artık tepkime göstermeye başlıyor.
Sürpriz yapıyor.
Bu arada kullandığımız takım yaylı takım. İçerisine kendi hazırladığımız hamuru kullanıyoruz. İlerleyen günlerde bu hamurun tarifini de vereceğim. Önce herkes gözüyle bir görsün nasıl çalıştığını. Ama çok güzel vurmuştu. Ay,
İlk şey yaptı. Eğdi bıraktı.
yerden kesti ama.
Kesti ama ben çekerken yok dedim yani. <laughs> Kendi kendine geliyor.
Direkt bize doğru geldi demek ki. Çeker çekmez kaçış yolu olarak. Dedi herhalde kurtuldum bundan.
Son anda orada bir çırpındığını gördüm.
Yem olarak ucunda boncuk kullanıyoruz. Bir de sahte mısır kullanıyoruz. Silikon sahte mısır. Yine aynı şekilde yemin içerisinde sahte mısırdır. Pardon. Orijinal mısır, haşlanmış mısır ve benzeri var. Şimdi ya Allah bismillah diyelim daha büyüklerine.
Hadi bismillah.